Merhaba.
Aa, bizim hoca değil mi bu ya hocam?
Merhaba Tayfun.
Merhaba hocam.
Tesadüfe bakın siz. Adem Bey, sizin ne işiniz var burada?
Ben de size aynı soruyu soracaktım aslında. Hayırdır?
Biz eğlenmeye geldik. Ya, hanımefendileri bizim masaya çağırabiliyorduk değil mi?
Tabii canım tabii. <laughs> Zaten buranın olayı bu. Biz çağırırız, onlar gelirler.
Hı. O zaman şu son dans eden hanımefendiyi çağıralım bence.
Evet, kesinlikle onu çağırdım. Çok iyiydi çünkü ya.
Tayfuncuğum.
Aşkım, aşkım sanat olarak diyorum. <laughs> Hey, garson, şef, maestro ne deniyor ya böyle yerlerde bilen var mı?
Hakikaten ya, nasıl çağrılıyor? Adem Bey siz bilirsiniz. Nasıl çağrılıyor?
Davul.
Davul mu?
Soyadı Davul.
Davul Bey.
Az önce dans eden hanımefendi buraya çağırabilir misin?
Teşekkürler.
Seni çağırıyorlar A4'ten.
Hocam bu arada siz böyle burada şaşırdık.
Ben de. Bir arkadaşım burada şey yapıyor da bazı
<laughs> Hakikaten hocam ya. Yani bak, ya sizin burada ne işiniz var ya? Hani şiir falan diye genelde sizin. <laughs> Ya 30 yıldır ben bu kadar şaşırmamıştım hiçbir şeye. <laughs>
düz bir 30 yıl mı oldu acaba?
Hocam.
Merhabalar, hoş gelmişsiniz.
Tanıştırayım Dilber Hanım, Piraye Hanım.
Cenk, ben memnun oldum hanımefendi.
Tayfun Bey.
Ben de çok memnun oldum.
Sinem.
Sinem Hanım eşi. Sibel Hanım.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Piraye Hanım benim ders verdiğim aç.
Evet evet. Meşhur Piraye Hanım.
<laughs> Meşhur. Ya affedersiniz, hani siz bana daha meşhurmuşsunuz gibi geldi de.
Ya sahneye çıkıyorsunuz ya. Bu arada inanılmazdınız. Yani çok iyiydiniz. Çok. Şey buyurmaz mısınız?
Evet tabii buyurun.
Buyurun şöyle gelin. Şey yapalım. Ne yapıyorduk?
Lütfen böyle geçebilirsiniz.
Konsomasyon.
Kons şey yapalım. Şey kons demek ayıp değil, değil mi?
Yok canım, niye ayıp olsun ki?
İyi, size iyi eğlenceler. Ben buralardayım. Görüşürüz.
Hocam nereye ya? Gel beraber takılalım.
Yok,
Gel, gel sıkışır şöyle. Abla gel.
Tabii lütfen buyurun.
Gel.
Tayfun,
Buyurun, buyurun, buyurun.
Efendim hocam.
elimi bırakabilirsin.
Ha buyurun hocam.
Buyurun.
<laughs> Vallahi biz <laughs> şaşırdık. Yani pek buralara gelecek bir tipiniz yok da yani çünkü. <laughs>
<laughs> Yani değil mi? Öyle vallahi. Yani kimin kime nereye, nerede nasıl şey yapacağı hiç belli olmuyor, nasıl şey olacağı yani.
Tabii tabii, hatta kim kimi nerede bulurmuş diye. Aşkım değil mi buluyor? Nerede buluyordu ya?
Nereden? Ya mesela Adem Bey, Adem Hoca burada. Enteresan yani.
Ha.
Adem Bey, evet.
<clears throat> Bizim masada arkadaşlarım da var da onları yalnız bıraktım ben. Ben gideyim sonra gelirim. Siz eğlencenize bakın. Gene gelirim ben.
Tabii.
Gel ama ha. <laughs>
İyi eğlenceler.
Ya bu arada ya bu ne yapıyor burada anlayan var mı ya? Yani.
Şey değil miydi ya bu Ayça'ya ders veren öğretmen değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Ha.
O benim arkadaşım, hocamızdır yani. Böyle çok hürmet çerçevesinde şey. Bitti benim cümle.
Evet.
Güzel.
<laughs> Çok
Güzel. İyi oldu öyle.
Vallahi biz de hep böyle merak gelmek istemiştik buralara. Görmek istedik.
Pavyonu değil mi? İşte böyledir anacığım ya. <laughs> Hep kadınlar merak eder ama daha çok erkekler gelir. <laughs> Siz böyle karışık gelin, böyle daha güzel oluyor.
Peki hakikaten nasıl oluyor? Yani kim isterse onun masasına mı gidiyorsunuz?
Ben çıkmam. Yani nadiren ama tabii diğer kızlar gidiyor. Ne kadar içki sattırırlarsa o kadar çok para kazanıyorlar.
Kendileri de içiyorlar mı yani?
Yok, biz vişne suyu içiyoruz. Yani kızlar vişne suyu içerler. Tabii içen de var ama... <laughs> Gene bitti benim cümle.
<laughs> Güzel. Cümle bitti. Güzel, güzel.
Siz de bir şeyler içseniz iyi olur aslında. <laughs> Yoksa benim kalkmam icap eder. Zaten hocamızın arkadaşı olduğunuz için geldim. Yoksa ben konsa çıkmam.
Cümle bitti mi? <laughs> O zaman bir şeyler söyleyelim değil mi arkadaşlar? Garson, bakar mısın?
Biz bir vişne suyu. Kıpız.
Sen masayı donat arkadaşım. Şişe getir. Getir yani. Masa boş kalmasın, tamam mı?
Alevli meyve.